Loyal Friends İnfekted Trio Upgrade 2.0. En son Loyal Friends üyeleri büyük yaralar almıştı. Bilim bombası Fener Saray'ı kendi yaptığı iyileştirme makinelerinden birine yerleştirdi. Fener Saray yatağa yattı ve iyileşme işlemi başladı. Bilim bombası aynı işlemleri Megakurt ve Turkey Jantry Man'e de yaptı. Ardından bilim bombası Liberi'yi Fener Saray, Megakurt ve Turkey Jantry Man'e bakması için görevlendirdi. Bilim bombası Titan bombanın içine girdi ve bomba ekibini yanına toplayarak göreve çıktı. Tabii bütün bunlar olurken Genius da boş durmuyordu. Önce parazitli üçlünün zırhlarını tamir etti. Sonra parazitli dedektif Mer, Bomba Yusuf ve Metehan 546'yı geliştirdi. Parazitli Bomba Yusuf'un sol gözüne hem göz hem de lazer atan bir enerji makinesi taktı. Zırhının el kısmına bazı cihazlar yerleştirdi. Bu cihazlar parazitli Bomba Yusuf'un hızını ve enerjisini artırdı. Artık parazitli Bomba Yusuf eskisinden bile hızlı hale gelmişti. Parazitli Metehan'ın sırt kısmına iki tane lazer emici kol koydu. Artık Metehan'a biri lazer sıktığında bu kollar ile o lazeri emip enerjiye dönüştürebilecekti. Parazitli dedektif Mer'in sırt kısmına bir enerji çarkı ekledi. Bu enerji çarkı sayesinde parazitli dedektif Mer daha hızlı, güçlü ve dayanıklı oldu. Hızı muazzam bir seviyeye ulaştı. Neredeyse hiçbir şeyin parçalayamayacağı bir zırha sahipti. Kolundaki lazeri söküp yerine daha güçlü bir lazer silahı taktı. Bu silah eskisinden bile güçlüydü. Lazer topları attığı yerlerde kraterler oluşturuyordu. Ayrıca sırtındaki robot kollar da güçlendi. Artık bu kollar lazer atabiliyor. Eskisinden daha dayanıklı, hızlı ve güçlüydü. Bomba ekibi Genius'u aramaya devam ediyordu. Bilim bombası işi sağlama almak için Hacker 565'i de çağırdı. Bomba ekibi bütün Türkiye'yi dolaşıyordu. Sonra bir anomali fark ettiler. Yeni açılmış bir çocuk oyun parkında bir krater oluşmuştu. Ancak kimse yaralanmamış ya da ölmemişti. Etrafta polisler ve inşaatçılar vardı ama parazitliler yoktu. Bomba ekibi ilerledi ve bir park buldu. Parka girdiklerinde bir anda parazitli Metehan ortaya çıktı ve bomba gibi adamın üstüne atlayıp testere koluyla zırhını kesmeye başladı. Titan bomba kolundaki lazer silahlardan birini etkinleştirip Metehan'a ateş etti ama Metehan bir çizik bile almadı. Bomba gibi adamı bıraktı ve Titan bombanın sağ ayağını kesti. Kral bomba hemen pençeleriyle Metehan'a saldırdı ama hiçbir etki yaratmadı. Bomba gibi adam kırık zırhıyla Kral bombayı kurtarmak için Metehan'ın göz kısmına lazer kılıcı fırlattı ve bu işe yaradı. Ama beklenmedik bir şey oldu. Metehan gözüne saplanmış lazer kılıcını çıkarıp kendisi kullanmaya başladı ve hiçbir şey olmamış gibi savaşa devam etti.
Dinamit Yusuf, dev savaş robotuyla ortaya çıktı. Bu robot o kadar büyüktü ki neredeyse Titan bomba kadardı. Metehan'ı eline alıp yere çarptı ama Metehan çizik bile almadı. Genius gerçekten dayanıklı zırhlar yapmıştı. Bilim bombası bu zırhların bu kadar dayanıklı olmasına çok kıskanmıştı çünkü kendi geliştirdiği zırhlar bu kadar güçlü değildi. O sırada parazitli bomba Yusuf ortaya çıktı ve Dinamit Yusuf'a doğru sert ve hızlı bir uçuş gerçekleştirdi. Dinamit Yusuf yere düştü. Parazitli bomba Yusuf ve sol gözündeki lazer silahıyla Dinamit Yusuf'un dev savaş robotunu delmeye başladı. O sırada parazitli Metehan, Kral Bomba ile savaşıyordu. Kral Bomba lazer kılıcıyla Metehan'ı çöp konteynerine savurdu. Metehan çöp kutusunun içine düştü. Sonra parazitli dedektif Mer ortaya çıktı. Kral Bomba ne olduğunu bile anlamamışken Mer sırtındaki robot kollardan birini ona sapladı. Kral Bomba acı içinde vefat etti. Bunu gören bomba gibi adam şok oldu. Çünkü parazitli dedektif Mer o kadar hızlıydı ki onun Kral Bomba'yı nasıl öldürdüğünü görememişti. Dedektif Mer robot kolunu Kral Bomba'dan çıkardı ve sırtındaki robot kollarla bomba gibi adama turuncu lazer atmaya başladı. Bomba gibi adamın zırhı parçalandı. Parazitli dedektif Mer, robot kollarıyla onu havaya kaldırıp ortadan ikiye ayırdı. Ardından kalan vücudu tutup çöp konteynerine fırlattı. Bomba gibi adam vefat etti. Parazitli Metehan çöp kutusundan çıktı ve Titan bombanın sağ kolunu hem uçarak hem de testere kolunu kullanarak kesti. Parazitli bomba Yusuf, savaş robotunu delip Dinamit Yusuf'u içinden çıkardı ve elleriyle ezerek onu öldürdü. O sırada Hacker 565 ortaya çıktı. Tam lazer kılıcını savuracaktı ki parazitli dedektif Mer onu sırtındaki robot kollarla tuttu ve yanına çekti. Robot kollardan biri Hacker 565'in kafasına yerleşti ve kafasını ezmeye başladı. Hacker 565 vefat etti. Metehan Titan bombayı mahvetti. Ardından dedektif Mer geldi ve sırtındaki robot kollarla Titan bombanın çekirdek enerjisini emmeye başladı. Titan bomba hareket edemez hale geldi. Dedektif Mer, sırtındaki enerji çarkıyla uçup Titan bombanın kafasının arkasını sırtındaki robot kolların lazeriyle kesti. Bilim bombası çok korkmuştu çünkü uzun zamandır ölüme bu kadar yakın olmamıştı. Dedektif Mer kafa kısmına girdi ve içeride kontrol odasında bilim bombasını buldu. Tam ona saldıracakken bir anda duvardan lazer zincirler çıktı ve parazitli dedektif Mer'in kollarını ve bacaklarını bağladı. Bilim bombası acil durum kurtarma zırhını giydi ve olay yerini terk etti.
Dedektif Mer gücüyle zincirleri parçaladı ama bilim bombası çoktan kaçmıştı. Parazitli dedektif Mer cebinden bir parazit robotu çıkardı ve Titan bombanın kontrol paneline yerleştirdi. Titan bomba parazitlendi. Böylece parazitli üçlü ve parazitli Titan bomba uçarak Genius'un laboratuvarına gitti. Bilim bombası hayatta kalan Loyal Friends üyelerine tüm bomba ekibinin vefat ettiğini ve Titan bombanın parazitlendiğini söyledi. Herkes hüsrana uğradı. Mega Kurt şöyle dedi: "Bu acı ve ıstırap ne zaman bitecek? Artık ölmek istemiyorum." Fener Saray çok sinirliydi. Genius, Loyal Friends'in büyük bir kısmını öldürmüş, bomba ekibini yok etmiş ve en güçlü 3 Loyal Friends üyesini kontrol altına almıştı. Fener Saray şöyle dedi: "Bu cehennemin bitmesi için bir mucize mi olmalı? Çünkü artık dayanacak gücüm kalmadı." Bilim bombası onlara yakında tüm bunların biteceğini ama sabırlı olmazlarsa her şeyin çok kötü bir şekilde sonuçlanacağını söyledi. Ve son olarak şunu ekledi: "Yeni bir müttefikimiz var." Bu sadece kurgusal bir hikayedir ve eğlence amaçlı yazılmıştır.